Leyla yeni bölümde neler olacak? Öncelikle, keşke Civan ölmeseydi. Civansız Leyla dizisi çok eksik olur diyenler, beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Leyla dizisi son bölümde Civan'a veda etmiştik. Leyla ise bu durumu atlattı. Hatta Leyla'ya yeni bir partner bile geldi. Tabii ki bu durum hepimizin canını fazlasıyla yakmış oldu. Leyla için yeni bir dünya başlamış oldu. Nur ise yeni hikayesinde hizmetçi oldu. Leyla yeni hikayesinde Nur ve Mali ile karşılaştı ve şok oldu. Artık Leyla'nın yeni hikayesi üzerinden ilerleyeceğiz. Vedat Köroğlu ailesi karşımızda olacak. Vedat'ı canlandıran kişi ise Selçuk Yöntem olacak. Köroğlu yalısında işler iyice karışacak. Peki dizimizde başka neler olacak? Dizinin 35. bölüm fragmanları, Nur'un geri dönüşü ve Köroğlu yalısında geçen bir zaman atlamasıyla hikayenin yeni bir döneme girdiğini gösteriyor. 36. bölümde bu zaman atlamasının etkilerinin daha net ortaya çıkacağını öngörebiliriz. Leyla'nın intikam yolculuğu, Nur ve Mali arasındaki gerilimle birleştiğinde, 36. bölümde hem duygusal hem de dramatik açıdan yoğun sahneler bekleniyor. Leyla, üvey annesi Nur'a karşı yıllardır biriktirdiği öfkeyi artık daha sofistike bir şekilde dışa vuruyor. 36. bölümde, Leyla'nın Nur'u köşeye sıkıştırmak için beklenmedik bir müttefikle işbirliği yapması muhtemel. Bu müttefik, belki de Köroğlu ailesinden biri, özellikle Vedat'ın çocuklarından Suat ya da Dilara olabilir. Leyla, Nur'un geçmişteki suçlarını ifşa etmek için Köroğlu ailesinin iç dinamiklerini kullanabilir. Şaşırtıcı bir twist olarak, Leyla'nın Nur'un ablası Handan'la, Veda Yurtsever'in konuk oyuncu olarak göründüğü karakter, gizli bir anlaşma yaptığını görebiliriz. Handan Nur'un karanlık geçmişini biliyor olabilir ve Leyla'ya, Nur'un zayıf noktalarını açığa vuran bir belge ya da bilgi sağlayabilir. Bu Leyla'nın intikamını daha da keskinleştirecek ve Nur'u psikolojik olarak çöküşün eşiğine getirecek. Mali, Nur'un Neko'yu öldürdüğünden emin olduğu bir finalle 35. bölümde önemli bir hamle yaptı. 36. bölümde Mali'nin Nur'u bir tuzağa çekmesi bekleniyor. Ancak bu tuzak beklenmedik bir şekilde ters tepebilir. Nur, her zamanki gibi kurnaz ve manipülatif tarafını kullanarak Mali'yi alt etmeye çalışabilir. Şaşırtıcı bir şekilde, Nur'un Mali'ye karşı bir karşı tuzak kurduğunu ve Mali'nin bu tuzağa düşerek kendini suçlu konumuna getirdiğini görebiliriz. Örneğin, Nur Mali'nin dolandırıcılık geçmişini polise sızdırabilir ve Mali'yi Leyla'nın intikam planının bir parçası olmaktan uzaklaştırmaya çalışabilir.
Bu, Mali'nin hem Leyla'ya hem de Nur'a karşı bir ikilemde kalmasına neden olacak ve diziye yeni bir çatışma katmanı ekleyecektir. Köroğlu ailesinin diziye girişi, hikayeye yeni bir zenginlik ve güç merkezi getirdi. 36. bölümde bu ailenin yalısında geçen sahneler, Leyla'nın yeni hayatının temelini oluşturacak. Köroğlu ailesinin lideri Vedat'ın, Selçuk Yöntem, otoriter ve karizmatik kişiliği bölümün ana dinamiklerinden biri olacak. Ancak Vedat'ın çocukları Suat, Dilara ve Ahsen arasındaki rekabet, ailenin iç çatışmalarını gün yüzüne çıkarabilir. Örneğin Suat'ın Tuğrul Tülek, babasının işlerini devralma hırsı, Dilara'nın Burcu Cavrar, daha duygusal ve asi tavırlarıyla çatışabilir. Ahsen, Gülper Özdemir ise ailenin en gizemli üyesi olarak Leyla ile beklenmedik bir bağ kurabilir. Şaşırtıcı bir yorum olarak, Ahsen'in Leyla'nın geçmişinden bir sırrı bildiğini ve bu sırrın Leyla'nın babasıyla ilgili olduğunu öne sürebiliriz. Belki de Ahsen, Leyla'nın babası Hilmi'nin ölümüyle ilgili bilinmeyen bir gerçeği açığa çıkaracak ve bu, Leyla'nın intikam planını tamamen değiştirecek. Leyla'nın Köroğlu yalısına geçişi, onun yeni bir sosyal statüye ve çevreye adaptasyon sürecini başlatıyor. 36. bölümde, Leyla'nın bu yeni hayatında hem lüksün hem de entrikanın içinde boğulduğunu görebiliriz. Şaşırtıcı bir şekilde, Leyla'nın intikam hırsı, Köroğlu ailesinin bir üyesiyle, belki de Vedat'ın yeğeni Halil'le Berk Bakioğlu, romantik bir yakınlaşmaya dönüşebilir. Ancak bu ilişki, Leyla'nın intikam ve aşk arasında bir seçim yapmasını gerektirecek. Halil'in, Nur'un geçmişteki bir düşmanı olması, Leyla'nın duygularını daha da karmaşık hale getirebilir. Leyla'nın yeni hayatı sadece lüks bir yalıda geçmekle sınırlı kalmayacak, aynı zamanda Köroğlu ailesinin iş dünyasındaki karanlık bağlantılarıyla da yüzleşecek. Örneğin, Vedat'ın iş anlaşmalarında yasa dışı bir faaliyetin izine rastlaması, Leyla'yı bir kez daha adalet arayışına sürükleyebilir. Köroğlu ailesi, dizinin 35. bölümünden itibaren hikayeye dahil olan güçlü ve zengin bir ailedir. Aile, Vedat Köroğlu'nun liderliğinde iş dünyasında önemli bir konuma sahip. Ailenin yalısı, hikayenin yeni merkezi olarak öne çıkıyor ve 36. bölümde bu yalının entrika dolu atmosferi daha da belirginleşecek. Ailenin üyeleri şu şekilde. Vedat Köroğlu, ailenin patriği, 3 çocuk babası ve iş dünyasında sözü geçen bir figür. Suat Köroğlu, Vedat'ın oğlu, hırslı ve babasının işlerini devralmak isteyen bir karakter. Dilara Köroğlu, Vedat'ın kızı, duygusal ve asi bir kişilik. Ahsen Köroğlu, Vedat'ın diğer kızı, gizemli ve Leyla ile bağ kurabilecek bir karakter. Firdevs, Suat'ın eşi, ailenin iç dinamiklerinde dengeleyici bir rol oynayabilir. Murat, ailenin damadı, muhtemelen entrikalara karışacak bir figür.
Halil, Vedat'ın yeğeni ve Leyla'nın yeni partneri olarak diziye katılıyor. Aile, zenginlik ve güçle dolu bir yaşam tarzına sahip olsa da, iç çatışmalar ve sırlarla dolu. Leyla, Hayat Aşk Adalet dizisinde Köroğlu ailesi, hikayeye 35. bölümle birlikte dahil olan, zengin, güçlü ve entrikalarla dolu bir ailedir. Ailenin geçmişi hakkında dizide henüz tüm detaylar açıklanmamış olsa da, mevcut bilgiler ve dizinin tonu üzerinden ailenin kökenleri, servetlerinin kaynağı ve geçmişteki sırları hakkında makul bir analiz yapılabilir. Aşağıda, Köroğlu ailesinin geçmişine dair spekülatif ancak dizinin ruhuna uygun bir tahmin sunuyorum, talebinize uygun olarak Civan ve Tufan'dan bahsetmeden ve şaşırtıcı yorumlarla zenginleştirerek. Köroğlu ailesi, İstanbul'un elit tabakasının önde gelen temsilcilerinden biridir ve servetlerini büyük ölçüde iş dünyasındaki başarılarına borçludur. Ailenin soyadı, Türk kültüründe destansı bir kahraman olan Köroğlu'na atıfta bulunuyor gibi görünse de, dizideki modern Köroğlu ailesi, bu destansı mirastan ziyade çağdaş bir güç merkezi olarak tasvir ediliyor. Ailenin geçmişi muhtemelen 20. yüzyılın ortalarına, yani Cumhuriyet dönemi Türkiye'sinde ekonomik yükselişin hızlandığı bir zamana dayanıyor. Vedat Köroğlu'nun Selçuk Yöntem liderliğindeki aile, İstanbul'un en prestijli yalılarından birinde yaşıyor ve bu yalı, ailenin hem zenginliğini hem de sırlarla dolu tarihini simgeliyor. Köroğlu ailesinin serveti, büyük olasılıkla inşaat, gayrimenkul veya denizcilik gibi sektörlerdeki faaliyetlerden geliyor. Ancak ailenin geçmişinde bu servetin tamamen meşru yollarla elde edilmediği yönünde ipuçları olabilir. Örneğin, Vedat'ın babası ya da dedesi, 1960'lar ve 70'lerde İstanbul'un hızla büyüyen ekonomisinde tartışmalı iş anlaşmalarına imza atmış olabilir. Şaşırtıcı bir yorum olarak Köroğlu ailesinin geçmişinde bir dönem yasa dışı ticaretle, belki kaçakçılık veya karaborsa faaliyetleriyle bağlantılı bir skandal bulunabilir. Bu skandal, ailenin saygın imajını tehdit eden bir sır olarak günümüze kadar saklanmış olabilir ve Leyla'nın bu sırrı keşfetmesi, 36. bölümde hikayeyi yeni bir yöne taşıyabilir. Leyla dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni analiz videomuz kısa sürede karşınızda olacak. Hoşça